Merhaba, benim adım Joy. Kenya'da Magadi Gölü'nün yanında yaşıyorum. Göl çok özeldir. Keçilerimle gölün kıyısına giderim. Göl neredeyse tamamen kurudu. Kalan su ise içilemeyecek kadar tuzlu. Çok kötü. Çünkü buraya geldiğimde sıcaktan hep susarım. Gölün kenarında yerde tuzları görebilirsiniz. Yerden kazıyabilirsiniz. İşte her şeyin kanıtı bugün tuzu inceleyecek. Tuz nedir? Tuzla eğlenceli deneyler yapılabilir mi? Neden tuzlu su içemem? Bu benim güçlü yardımcım Vincent. Isınma hareketlerini yaptın mı? Hadi tuzla ilk deneyimizi yapalım. Gölün suyunu içemezsiniz. Keçiler de içemez. Çünkü çok tuzlu. Çeşmeden su taşımak zorundayız. İlk deney. Bardağı ağzına kadar suyla dolduruyorum. İçine bir kepçe kum atarsanız ne olur? Su taşar. Suya yakından bakarsanız daha net görebilirsiniz. Yuvarlak şeyler su tanecikleri. Kum suya eklendiğinde kum tanecikleri suyu yanlara doğru iter ve su taşar. Peki içine bir kepçe tuz koyarsanız ne olur? Bardak taşmadı. Suya tuz eklerseniz tuz suda çözülür. Tuz su taneciklerinin arasına girer. Biraz daha tuz ekleyelim. 5 kaşıktan sonra su doydu. Daha fazla tuz eklersem çözünmez ve bardak taşar. Suda daha fazla tuz çözmenin bir yolunu biliyorum. Tuzlu suyu ısıtın. Sonra bir kepçe daha tuz ekleyin. Tuzu sudan nasıl ayırabilirim? Kaşıkla ayıramıyorum. Güneşin sıcaklığı bana yardım edebilir. Ve güzel bir şey yapabilirim. İpi çubuğa bağlıyorum. Tencerenin üzerine koyuyorum. Ateş ipi suyun altında tutuyor.
3 hafta beklemem gerekli. Güneş suyun buharlaşmasını sağlayacak. Tuz buharlaşmadığı için tencerede kalacak. Ve ipin üstünde güzel kristaller oluşacak. Yakından bakarsanız küçük boruları görebilirsiniz. Elmas gibi parlıyorlar. Bununla kolye yapabilirsiniz. Harika olur. Aynısı bu gölde de gerçekleşiyor. Göl yer altından gelen sularla kaynayarak besleniyor. Bu suyun içinde biraz tuz var. Sıcaklık suyun buharlaşmasını sağlar ve geriye tuz kalır. Binlerce yıldır böyle devam ettiğinden gölün dibinde kalın bir tabaka oluştu. Sanatçı Alexis Arnold tuz kristallerini ip yerine nesnelerin üstünde topluyor. Tuzla kaplanmış bir kitap. Bu kaktüs de tamamen kristallerle kaplanmış. Harika. Magadi'de tuz toplanır. Gölün tuzlu suyu özel bir yerde toplanır. Güneş suyun buharlaşmasını sağlar. Ve tuz kristalleri de bu şekilde dipte kalır. Ve işte böyle toplanır. Tuz kristalleri suyu sever. Bakın, salatalığın üstüne tuz serpersem tuz salatalığın üstünde erir. Tuzlu su damlacıkları salatalığın üstünde kalır. Çevremizdeki havada da su bulunur. Tuzluktaki tuz suyu emer ve tuz toprak haline gelir. Tuzu dökmeniz mümkün değildir. Tuzluğa birkaç tane pirinç koyarsanız işe yarayacaktır. Pirinç de suyu emer. Tuzdan önce pirinç devreye girerek suyu emer. Balıklar yeni yakalanmış. Gemide hemen üstlerine tuz dökülür. Bu şekilde balıktaki su hemen emilir. Balıklar bakterilerden korunur. Çünkü bakterilerin yaşaması için su gereklidir. Bu şekilde balıkları daha uzun süre saklayabilirsiniz.
Gölümüzün suyunun güzel kırmızı bir rengi var. Tuzu da renklendirebilirim. Kağıt parçası alıp yapıştırıcıyla bir şey çizin. Ben bir flamingo çiziyorum. Üstüne bolca tuz döküp kurumaya bırakın. Tuzu dökün ve kalan tuzu sulu boyayla renklendirin. Tuz suyu sevdiği için boya kağıda taşmaz ve tuzun üstünde kalır. İşte. Peki Vincent ne yaptı? Oje mi? Evet, bu da mümkün. Bir sonraki deney için patates gerekiyor. Patates tuzu değil, suyu sevdiği için özel bir deney yapacağız. Patatesi oydum. Ve içine biraz tuz ve su koydum. Bardağın içine yerleştirip bardağın geri kalanını normal içme suyuyla doldurdum. İçinde tuz yok. Şimdi bekleyelim. Tuzlu su içme suyunu patatesten alır. Bardaktaki su yok olup patatesin içi dolar. Buna geçişme denir. Norveç'te geçişmeyi kullanarak güzel bir icat yaptılar. Deniz suyu tuzla doludur. Nehir suyu ise tatlıdır. Nehir suyuyla su arasına ve deniz suyuyla su arasına patates gibi bir engel koyarsanız su diğer tarafa geçer. Su yükseliyor. Bu kullanılarak elektrik üretilip üretilemeyeceği araştırılıyor. Geçişme tehlikeli de olabilir. Gölümüzden veya denizden su içerseniz su midenize gider. Orada su vücudunuza gider. Bu da vücudunuzdaki suyun azalmasına neden olur. Daha fazla susarsınız. Bu yüzden tuzlu su içmek çok tehlikeli olabilir.
Tuzla yaptığımız deneylerden sonra çok susadım. Bir bardak güzel bir limonata. Vincent, bu iple bardaktaki buzu çıkarabilir misin? Olmuyor mu? Ben çıkarabilirim. Buzun üstüne biraz tuz serpip ipi üstüne koyun. İp buzun üstünde donar. Bakın, buzu kaldırabildim. Havalı değil mi? Tuz buzu eritir. Eriyen su 0 derece değildir. Yaklaşık -7 derecedir. Sonradan koyduğum soğuk su buzun çevresindeki suyun donmasını sağlar ve ip buza yapışır. Dondurucu soğuk ve kar Kenya'da olmasa da bir yerlerde olduğunda kar yerde birikir. Yol kayganlaşır. Kaygan yeri tuzlarsanız karı eritip su haline getirir. Yol artık kaygan olmaz ve araba kullanabilirsiniz. Ancak su tuzludur ve sıcaklığı yine de 0 derecenin altındadır. Burası çok sıcak olur ve göldeki su içmek için çok tuzlu. Ama tuzu güzel bir dondurma yapmak için kullanabilirim. Kapanabilir plastik poşete biraz krema koyuyorum. Biraz da tuz ve biraz da Hindistan cevizi. Hindistan cevizli dondurma yapıyorum. Soğuması için buzla dolu kutuya koyun. Biraz dans edelim. Dondu mu? Hayır. Soğudu ama henüz donmadı. Şimdi de tuzu alalım. Buzları tuzla kaplıyorum. Ve tekrar kutunun içine koyuyorum. Hadi yine dans edelim. Bir sorun çıkmazsa tuz buz kütlelerini eritecek ve krema donacak. Evet. Dondu. Lezzetli Hindistan cevizli dondurmalar yaptım. Teşekkür ederim Tuz. Harika.